Fatiha. Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat Ashab-ı Resul, meded ya Meşayih Destur. Mawlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Al-Hakkani. Bismillahirrahmanirrahim. Vellezine amenu ve resulü ulaike humus sıddikun ve şuhada. Allah Azze ve Celle sadakallahu azim iman edenler Allah indinde onların makamları, mertebeleri yüksektir. Allah'a iman etmeyenler de onlar da bedbahtır. Onların akıbeti kötüdür. Dünyada yaşarken insanlar doğru yolu bilirler. Ya doğru zannettikleri şeyler var, doğru yol var. Kendilerinin kafalarına göre başka yol var. Ona giden ya saadete gider ya şakavete, şakavet dedi, ya cennete gidecek ya cehenneme. Onun için Allah Azze ve Celle insanlara iki yol göstermiş. Doğru yola gelin diyor. Yol, cennetime gelin, huzur yerine gelin, güzelliğe gelin. Sakın şeytana uyup da o yola gidip şakavet yoluna, cehennem yoluna gitmeyin diyor Allah Azze ve Celle. İnsanlara zulmetmez Allah Azze ve Celle. Muhakkak onun sözü haktır. Yola gelen onun bu güzellik ilelebet, ebediyete, dünyada ilelebet derler, şu ebed, ne, ilelebet dediği demek sonsuzdur demek. Dünyadaki ilelebet dedikleri ölene kadar. O ölümden, öldükten sonra esas hayat. Onun için o yola giden sırf ölene kadar değil, öldükten sonra da esas hayat. Onun için muhakkak insan Allah akıl vermiş, fikir vermiş, doğru yolu düşünürse, dinlerse o yoldan çıkmaz. O yolu takip eder ki sonu selamet olsun. Dünyada da selamet olur.
Huzurlu olur. Ahirette de saadete kavuşmuş olur. Allah hepimizi doğru yoldan çıkarmasın. İnsanlara da hidayet versin. Çünkü insanlar demokrasi var diyorlar, bilmem ne var diyor. Ben şöyle düşünüyorum, benim fikrim böyle, ben şey fikrim. Sen fikrin sana kalsın. Allah Azze ve Celle'nin yolundan git. Allah yardımcımız olsun. Amin Allah'a tevfik. El Fatiha.